Günaydın. Kürkçü dükkanına geri döndüm ve yine Trabzon'a geldim Halil'le birlikte. Halil'lerin köye geldik. Yine ilk durağımız bura oldu. Biraz fazla yorgunuz çünkü bundan önce Sırbistan'da bir beş gün geçirdik. Lan gelir gelmez direkt de arabayla buraya geldik Trabzon'a. Trabzon'dan da Artvin'e geçeceğiz. Şimdi Artvin'de Ademlerle bir tur yapacağız. Fotoğraf ve işte video çekim için. Şimdi Trabzon'dayız dediğim gibi. Köyden çıkacağız. Burada biraz dinlendik. Gece burada yaptık. Kahvaltı vesaire bir şeyler halledip sonra Artvin'e doğru yola çıkacağız ve mükemmel manzaralar göreceğiz.
E, Mençuna Şelalesi'nde yaklaşık bir saat kadar vakit geçireceğiz. Hatta daha da fazla olabilir. Otele biraz geç gideceğiz. Hiç de önemli değil. Önemli önemli diyen var mı?
Önemli olan şey,
Problem yok ki.
Beraber olmak.
önemli, önemli olan birlikteliğimiz.
Geç gidelim.
Bu mottosu mu bu turun abi? Birlikte olmak mottosu.
Aynen abi. Birlikte olmak.
Şimdi Kamilet Vadisi'ne geldik. Ya da Kamelit mi? Yok, Kamilet Vadisi'ne geldik. Ama aşırı yağmur var görüldüğü üzere ve önümüzdeki üç günde yağmurlu gözüküyor. Yani burada bulunacağımız bütün süre boyunca Artvin. Umuyoruz ki yukarılara çıktıkça hani ara sıra açar. O açtığı süre boyunca bir şekilde bir şeyler çekmeye çalışacağım diyeyim. Ama çok keyifli geçen bir tur. Daha en baştan itibaren bu kadar keyifli. İlerleyen zamanda da ne kadar keyifli olduğunu tekrar göstereceğim. Ekibi bu arada şeyden tanırsınız. Daha önce Rize turu yaptığımız zaman işte bir yaylada yılbaşında zaman geçirmiştik Ademlerle. Oradaki ekip yine Lelvan Tur diye bir tur şirketi aynı zamanda onlar bu tür turları düzenliyorlar. İşte onlardan bu Artvin ayağına biz de bu dönem katılmış olduk. Şimdi geldiğimiz şelalenin adını hatırlamıyorum. Acayip yağmur yağarken geldik. Yağmurdan ziyade ormanın içi o kadar nemli ki yani halimi görebiliyorsunuz. Yağmurdan ıslanmadım sadece. Terden de ıslandım. Geberdim. Ee, gördüğünüzde değdi mi? Değdi gibi. Her neyse ne diyordum? Şimdi Ademler güzel güzel fotoğraflar çekiyorlar. Halil de burada bir şeyler çekiyor. Şuradan Adem'i, bizim çocuklar orada sanatlarını konuşturuyor falan. Bütün şelaleyi de bu şekilde göstereyim size. Gördüğünüzde değdi mi? Yani değdi ama bu kadar yağmurlu ve terlenip de böyle rahatsız olacak bir havada çıkmak yerine daha kuru bir havada çıksak da olur yani. Bundan daha kötü değil kesinlikle, güzel ama benim şu an çektiğim çileye değip değmediğini tam bilemiyorum. Çünkü sonuçta drone'la da buradan bir akılabilirmiş ama buradan akma imkanı olur mu hiç sanmıyorum çünkü çok kalabalık. Ya bu havada bile bu kadar kalabalıksa diğer günler düşünemiyorum. Ee, Şavşat'a gidiyoruz şu an. Yolda böyle ben mükemmel bir kompozisyon oluşturdum. Yalan mı? Şunu tut, size polis cosplay yapayım. Polis arabası cosplay. Aa, günaydın. Bizim ikinci günümüz turda. Dünkü şelalede biraz fazla ıslandıktan sonra biz otele geçtik. Otelde de bir şey çekmedim. Çünkü her şeyi her şeyi çekince çok uzun. İlk durağımız bizim Şavşat'ta Balıklı Göl Yaylası. Balıklı Göl'de burası oluyor arkadaşlar. Bu Balıklı Göl Yaylası'nda bir yarım saat kadar zaman geçirdikten sonra şuradan yürümeye başlayacağız ve şu dağın altında bulunan diğer gölleri göreceğiz. Adını unuttum. Onları da umarım söylerim oraya geçince. Böyle sesim birazcık boru gibi oldu. Sanırım günlerdir yolda olduğum için biraz direncim düştü ve üşüttüm. Hafif burnum akıyor. Korona falan değilim. Negatif çıkıyorum yani iki gün. En son dün önceki gün test olmuştum. Ya inşallah kimse de değildir. <laughs> Yani sadece grip oldum işte. O biraz zorluyor. Onun dışında bir sıkıntı yok yani. Şimdi benim bu tür alanlarda en sevdiğim etkinlik taş sektirmek.
Benim de.
Şurada Fatih Morgül'le Adem Kesti bir yarış yapacak. Bakalım kim kazanacak. Şimdi geçen kış belki izlediyseniz Rize'de Tasikeri Yaylası'na çıktığımız zaman başka bir yarış yapmıştık.
Oo, çok iyi bir taş buldum. Buna beş diyorum. beş. Söylüyorum şu an beş diyorum.
O yarışmada ben çok şeydim, iddialıydım ve kazanmıştım ama bu taş sektirmede değilim.
Sen ne diyorsun? Taşımı da göstermiyorum şu an.
Oo, bir taş buldum altı buçuk.
Hadi bakayım, altı buçuk sekecek.
Altı buçuk mu? Ben beş diyorum. Ben beş diyorum.
Sırayla atın. İlk kim atıyor?
Hadi Adem atsın bakalım.
Adem sayın abi, ben sayamayacağım.
Altı buçuk dedim.
Adem sal baba. iki, üç, dört, dört buçuk.
Dört.
Hadi dört buçuk. Fatih baba. bir, iki, üç, dört ve dört buçuk o da. O da dört buçuk. Bir de ben atayım. İki. Ama ben yükseğe gönderdim. Bak fark ettiysen.
Evet, seninkisi uçuş yapmış belli bir noktadan sonra.
Yükseklerde. İki. Demin üç atmıştım, onu çekmedik ya. Çok yorgunum oğlum. Şimdi bir de Halil Beker'i izleyelim.
Altı, altı iyi yalnız. Altı iyi yalnız. Yani yalnız bu, bu mesafe etmez. Şöyle atıyorum ben tabii ki.
Diyorsun.
Hadi bakalım. Bir de dalgalı olduğu için zor biraz daha.
Evet kanki biraz zor. Şeyi kanki oradan.
Bacaklarını kesiyormuş.
Hadi bakayım. iki, üç.
Üçte.
İzle.
Hangi dalga vurdu ya şey yapıyor.
İzle bak.
Tabii tabii ondan.
Yavaş gidiyor.
Yani oğlum akmam lazım.
Bak şimdi bak Adem'e bak. Adem yedi buçuk.
Bak şimdi.
Üç buçuk. İki, üç, dört.
Üç, üç lan ne dört?
Dört yaptı. Üç, dört, beş.
Dört, dört.
Hadi beş yaptı.
Böyle bak.
Bir, iki.
Ulan Adem resmen gömdün yani. Hepten sen.
Yalnız Adem şu an direkt şeye dönmedi mi yaylaya?
Tabanca aynen.
Şimdi şş, Üf be! Allah'ım, eski F P V'cilerden kim kaldı ya?
O çanta kimin?
Şirata göllerine gidiyoruz. İki tane göl varmış. Biri büyük, biri küçük.
Çanta kimin arkadaşlar?
Ee, büyük olan genellikle Temmuz-Ağustos aylarında burada oluyormuş. Ya da küçük olan, hangisini hatırlamıyorum ama bir yarım saat kırk dakikalık yürüyüşümüz olacak. Çok güzel bir yürüyüş rotası varmış da. Gitmekten önce vazgeçmiştim. Ama sonra Osman beni ikna etti. Dedi gel çok güzel diye. O yüzden yola da çıktık. Devam ediyoruz. Biraz tırmanmamız gerekecekmiş. Benim sesi iyice gitti bu arada. Ben de bu durumdayım. Böyle olsa da terliyorum yine soğukta bile. Kafama o yüzden böyle bir şey taktım ki. Terliyorum, gözüme giriyor ter. O da yolumu görmemi engelliyor. Şavşat'tan böyle bir kumaş kestirdim. Bakalım. Şimdi ekip çok hoş bir yere geldi. Ee, buranın arkası sanırım göller bölgesi. Sadece görün istedim yani. Başka bir <laughs> şey yok. Sonunda geldik. Uzun bir e, yürüyüşün. Uzun değil de yani. Yarım saatlik bir yürüyüşün ardından. Aa, burada çoban dayı var. Hayvanları var orada. Bu arada güzel bir yürüme rotasıydı, onu da söyleyeyim. Göl hemen solda göstereceğim. Buraya sanki böyle gölü görmekten ziyade bu yolu yürüyelim diye gelmişiz gibi bir his var şimdi.
Arkadaşlar burada dikkatli geçelim.
Göl şurası. Bir de büyük var, o da yan tarafta şurada. Burada da dayı geziyor güzel güzel. Sevgili Osman bu arada benim çantamı taşırken bana yardımcı oldu sağ olsun, buraya getirdi. Her zaman olduğu gibi. Evet Osman, şimdi küçük Şirata Gölü'ndeyiz.
Küçük Şirata.
Anlat abi.
Ee, iki bin üç yüz yirmi rakımda bulunuyor burası. Artvin. <laughs> Artvin'in Şavşat ilçesine bağlı bir göl. Ee, Şirata Gürcüce bir kelime, eski Gürcüce bir kelime. Bu yoğurdu kaşık, kaşıkladığın zaman hani bir renk kalır, su kalır orada.
Evet.
O suyun, o suya Şirata diyorlar. Hem rengine hem kendisine.
Bu da o renkte mi acaba oluyor?
Bu da o renge benzediği için ortalarına bakarsan görürsün.
Belki polarize filtreyle daha güzel olur. Evet.
Şirata gölleri demişler. İki tane var. Biri de şu tepenin ardında büyük Şirata, bu küçük Şirata.
Ha, ben sağ tarafta diye gösterdim. Yanlışmış, şuradaymış.
Yani şu hemen şu tepenin ardında. O kuruyor ama yaz dönemlerinde kuruyor, bu kalıyor.
Tamam başkan, teşekkür ederiz.
Biz şimdi burada yüzeceğiz.
Osman Çamkerten, Instagram.
Kaç altta düşüneceğini
Ya on dört üçleri görürsen inmeye geçebilirsin. Şimdi küçük olan göle geldik. Demin de dediğim gibi büyük göl kuru oluyormuş. Büyük göl arkadaydı, oraya drone'la baktım. Gidip de yani yürüyüp bakmadım çünkü hiçbir şey gözükmüyor. Görürsünüz zaten şimdi. Biraz fazla rüzgar, çok fazla zaman, yani drone ile ilgili çok fazla zaman harcamadan burada biraz dinlenip sonra aşağı yemek yemeye gideceğiz. Halil'in nedense ufak bir görüntü problemi var. Hala çocuk başladığından beri çözemedim. Onu çözemedik yani. Ona bakacağız başka bir arazide. Devam edeceğiz günümüze yani.
Peki şimdi e, gölü bitirdik. Buradan yemeğe geçiyoruz. Yemeğe gidebilmek için şöyle birazcık yürüdük. İleride kırmızı bizim servisti. Buradan sonra şöyle devam edeceğiz. Tahta bir kapı kapatıyor burayı.
Hayır be, hayır, koyma, hayır, hayır.
Aa, dur geçelim bari. Düşmüşken düş düşmüş. Çivilere dikkat edin. Halil hocam nasılsın?
İyiyim başkan, senden ne haber?
İyi ben de ne olsun ya.
Ne yapayız? Nasıl gidiyor?
Ne yapayım sen ne yapayım?
Ne yapayım? Takılmaca. <laughs> Yemek yiyecekmişiz.
Beğendim buraları.
Güzel ya. Buranın yeşili.
Yalnız yemeğe gitmek için gittiğimiz yol çok iyi değil mi? Ben bunu sevdim. <laughs> Ha, her vlogda ben düşerim.
Yani evet. Kardeş düşmedim ki. Horon oynadım abi.
Yani düşe yazdım.
Durduk yere bir horon oynayasım geldi yani. Ben Trabzonluyum yani.
<laughs>
Hani bunlar olabilir. <laughs>
Böyle yol aşağı devam ediyor bu arada yani. Bunun çıkışı da var.
Sen zaten gidişinde değilsin.
<laughs> Benim, benim için çıkışı da var.
Sen olay tamamen dönüşündesin şu an.
Ama bugün performansım nasıldı? Bir, bir şey yapar mısın?
Süper.
Bak hiç bugün vlogda şey yaptım mı?
Ayakkabılar otuz beygir kaptı dediğin gibi.
Aynen öyle. Çok mükemmel reklam yapmak istemiyorum.
Ayakkabılar. Ya gerek yok.
Gerek yok. Mükemmel ayakkabılarımla aktım gittim yani bugün.
Görüyorsunuz ana.
Burada şimdi köfte yiyeceğiz. Adını unuttum ama söyleyecekler birazdan. Fırat Baba köftesi mi öyle bir şey. Bundan sonra bir göle bakıp gün batımı için başka bir zirveye gideceğiz. Şimdi güzel yemek yiyoruz. Ama bir yandan da şöyle bir yağmur başladı. Bayağı gözüküyor mu bilmiyorum da şuradan.
Evet, büyük bir yangına yakalandık şu anda. Yemek yemeye çalışıyoruz. Herkes çok üzgün. Herkes çok stresli.
Neyse ama yemeğimiz çok güzelmiş. O yüzden şey yok.
Oturduk.
Bir de böyle çok uzun yağmayacak gibi gözüküyor.
Vallahi.
Çünkü bulut çok ama güneş de var. Yani ha, yağmur gözüküyor şimdi temiz temiz. Neydi? Şavşat'a iki kere yağmur yağar mıydı?
Aynen abi.
<laughs>
Haftada iki kere yağar. Biri üç gün, biri dört gün sürüyor.
Yağmur yağmaya başladı.
Neyse böyle yani. Devam, yemeğimiz güzel olacak gibi gözüküyor.
Şimdi yemeğimizi yedik. Ee, buradan tekrar aracımıza doğru gideceğiz. Fatih Morgül'le birlikte. Evet. Ve bir sürü tabii ki arkadaşlar arkada da var. Şu, bu arada şu çayırdan yürüyüp şu aşağı ineceğiz. Orada servisimiz bekliyor olacak. Buradan gün batımı izlemeye bir zirveye gideceğiz.
Bulutlar şov ya gerçekten. Gerçekten şov.
Şimdi gün batımını yapacağımız yere geldik. Buradan bir şeyler çekeceğiz ama F P V ile bir şey çekmeyi düşünmedim açıkçası. Ama görsel olarak çok hoş. Bugün bulutlar da çok güzel. Şöyle size ee, önce buradan göstereyim. Tepe falan çok güzel. Bir de seyir terasından göstereyim. Eğer Halil diyeceğim Mehmet'le falan bir şeyler çekerse bunlarla da size bir şeyler gösteririm ama çekip çekmeyeceğini bilmiyorum. Açıkçası bazen sadece izlemek. Benim için yani güzel olduğu için çekmeye çok fazla da uğraşmıyorum denebilir. Ama böyleydi. Güzel bir tur yani. Ya benim hastalığım dün biraz fazla arttı. O yüzden çok fazla video çekmedim sanırım. Hatta çektim bile hatırlamıyorum. Ama bugün çok daha iyiyim. Yeni bir güne başladık. Üçüncü günümüz. Artvin Şavşat fotoğraf ve gezi turu. Tibet, hatta kiliseden size bahsedeyim, burada yazıyormuş. Günümüzde ulaşan herhangi bir kitabesi bulunmamaktaymış. Yazılı kaynaklardan edilen bilgilere göre niye böyle anlatıyorsam şöyle bir siz bakın, durdurun, okuyun işte. Aynen. Ben hepsini okuyayım, boşu boşuna on saat olmasın video. Kilise Nana böyle bir şey. Daha derinliklerine girip bakmadım ama girip bakacağız birazdan. Kiliseden sonra peri bacalarına geldik. Artvin'de de peri bacaları var. Ülkenin bu arada birçok yerinde peri bacası var işte. Kars'ta, Ani Harabelerin orada falan da var. Buradan şimdi şöyle göstereyim. Tabii şurada aşağıda da şuralarda hani hep peri bacaları var. Ee, şimdi biraz daha ileri gidip sanki daha iyi bir yerden görecekmişiz gibi bir şey söylemişti rehberimiz Osman. Ben de devam edeyim ama çok rüzgar var. Bir de bak şurası uçurum şöyle, tamam mı? O çok kötü bir görüntü, beni çok rahatsız ediyor. Baksana şuraya. Keşke aşağıda bir yer olsaydı, bu peri bacalarını oradan çekseydik. Diyorum buradan çünkü ben uçuramam yani, benim şeyim yemez. Makat yemez büyük ihtimalle. Şuralara bakayım ama. Hmm, burada da güzel şey varmış, bir dakika. Bunlar buralar. Şu ilerisi. Ama yani bilemedim. Birkaç bin yıl sonra gelinse belki daha güzel olabilir mi bilemedim.
Şimdi diğer ucunda şeyi böyle manzarası. Yani çok yaklaşmak istemiyorum. Şuradan şöyle alabildiğine dağlar, bayırlar. Şuradan da böyle göstereyim işte. Evet, alabildiğine manzara. Evet, Karagöl'e geldik. Bir sonraki noktamızdı. Karagöl'e ben ilk kez geliyorum Artvin Şavşat. Büyük ihtimalle hani çok görmüşsünüzdür. Hep aynı fotoğrafı yukarıdan böyle dik çekiyorlar falan. <laughs> Yani şimdi kızmayın ama bana gına geldi aynı şatları görmekten. Zaten burada drone uçurmak da yasakmış. Ben F P V ile bir şeyler çeker miyim bilmiyorum. Çünkü izin almadım. Çeksem bile vlog koymayacağım çünkü uzun zamandır böyle Türkiye'de çektiğim bütün videolardan oluşturacağım bir film üzerinde çalışıyorum. O yüzden her çektiğim şeyi vloglara çok koymak istemiyorum artık ki yeni bir şeyler görmüş olun, daha yeni bir şeyler görmüş olun. Kısacası Uzungöl'e gelmiş olun. En azından şuradan şöyle göstereyim. Abi de çok güzel bir şekilde çalıyor. Neyse işte ben size burayı eğer görmeyeniniz varsa o bahsettiğim klasik şatı Halil'in eski şatlarından alır koyarım, görürsünüz. Şurayı göstereyim en azından. Şimdi Halil'den drone videolarını almadan önce buradan görmüş olalım. Böyle bir göl. Burası da böyle biraz kalbe benziyor. İnşallah sonu şey gibi olmaz. Bir dakika, bura Uzungöl değildi lan. Karagöl'dü değil mi?
Karagöl, Şavşat oğlum.
Ben hep Uzungöl dedim sanırım. Umarım sonu Uzungöl gibi olmaz. Şu, şu koca dana kendini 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 bir kucak köpeği sanıyor.
Oğlum telefon la bu.
Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Kafaya bak kafaya. Bir saattir kucağıma çıkmaya çalışıyorsun da çok ağırsın be dostum ya. Tipe bak ama çok güzelsin. Heh. Ay yerim seni lan. Yerim seni. Şebeye bak, şebeye bak. Oy. Tipsiz. Lan ne tatlısın sen. Bu da benim gibi dışarıdan böyle hayvan. Bugün de gün batımı için şöyle bir yere geldik. Üçüncü günümüz son gün batımımız olacak Artvin'de, Şavşat'ta. Güzel yine. Çayır çimen. Hoş. Burada sanki bir şeyler yaparız mı bilmiyorum. Bakalım. Gel günün tadını çıkaralım. Peki biz turumuzu bitirdik. Ee, şimdi Rize'ye ve Trabzon'a döneceğiz. Trabzon'a döneceğiz. Trabzon'da Halil kalacak bayram boyunca. Biz Nisa'yla döneceğiz falan filan. Gece uçağımız var. Trabzon'da biraz daha zaman geçireceğiz Halil'in köyde. Böyle çok keyifli bir gezi geçirdik. Ee, bu tür gezilere katılmak istiyorsanız Lelvan Tur'a bakabilirsiniz. Ben linkini eklerim. Ademler e, birçok böyle farklı tur düzenliyor. Rize'de olsun, işte dağlarda olsun, yaylalarda olsun, işte Artvin'de vesaire birçok şey var. Burada sitelerine bakabilirsiniz. Oradan ne tür e, turlar yapıyorlar, İletişime geçersiniz. Böylece de ortama girersiniz. Ben çok eğleniyorum gittikçe.
Bu arada ufak bir de sürpriz olacak şey. Eylül'e doğru belki bir sadece F P V odaklı tur yapabiliriz. Yani F P V uçuramayan, gire, uçuramayan giremez tarzında bir şey olabilir. O yüzden de takipte kalın beni. Videoyu beğendiyseniz ha?
Abi biz nasıl geleceğiz o tarafa peki?
Se- sen götüreceksin.
Biz nasıl geliyor? Ben mi götüreceğim?
Sen götüreceksin. Ha? Alabilirsin. Video çekiyorum. Bu adam götürecek başta. Çanta manta taşıyor, haberiniz olsun. <laughs>
F P V, F P V kullanamıyorum ama taşıyorum. İyi, taş, iyi çanta taşıyorum.
Aynen. <laughs> Velhasıl e, bu adamlarla iletişime geçin. Dediğim gibi o şeyde sürprizi de yakın zamanda inşallah size göstereceğim. Güzel bir e, dağ turu yapabiliriz yani hep beraber F P V uçalım diye. Bu şekilde. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun falan filan. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.